Evet, size soruyorum arkadaşlar. Bu koltuğun hali nedir? Yani odayı boşaltmaya karar <laughs> verdiyseniz söyleyin. Çekyatı zaten görüyoruz. Anladım, odayı boşaltmaya karar vermişsiniz. Ne yapacaksınız? Böyle burada mı oturacaksınız? Hep böyle. Ama size anlatıyorum yani, değil mi? Sen, bu koltuğun hali ne? Sen, hı? Sen, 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 sen. Koltuğu kim yaptı böyle? O mu yaptı, sen mi yaptın? Hanginiz yaptınız? Bak bak. <laughs> Kim yaptı? Bu koltuğu kim yaptı? Bu koltuğu kim yaptı böyle? Ben yaptım değil mi? Ha? Akşam geldim, siz yatarken ben bunu kopardım değil mi? Yırttım. Kesin ben yapmışımdır. Suçlu kim suçlu? Size soruyorum. Beyefendi sana soruyorum. Odin Bey. İstifini de bozma. Şila sen? Sen de bozma. Bu çekyatı da ben yedim. Bunu da ben yaptım. Odada yiyecek bir şeyiniz kaldı mı sizin acaba? Hı? Kalmadı değil mi? Utanıyorsunuz değil mi? Sen bunları yapan sensin, biliyorum ben. Küçük çakal. Bunların hepsini yiyen sensin, sensin, sensin. Bak bir de soytarılık yapıyorum. Niye yapıyorsun bunu? Ha? Ver bakayım eline. Ver elini. Ver elini. Aferin. Ver elini. Ver elini. Ağzını değil, elini ver. Ver patiyi. Ver. Ver patiyi. O değil. <laughs> Aferin benim kızım. Sen buna uyma kızım. Sen buna uyma. Sen akıllısın. Bu küçük canavar. Bu küçük canavar. Bu küçük canavar var ya, bu canavar. Bu canavar gene evi talan etmiş gene. Canın sağ olsun. Bir tane daha koltuk alacağız bugün o zaman. Sen istiyor musun? Benim oğlum benim, kızım benim. Benim güzel kızım. Günaydın. Hadi sana da günaydın. Köpek, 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 köpek. Küçük köpeğim benim. Ha. Bir koltuk daha alayım mı? Yarın onu da yer misin? Yani günlük menüye onu ekleyelim. Koltuk. Aferin size çocuklar, yiyin. Doymuyorsanız gelin beni de yiyin bir ara. Tamam mı? Olur mu?